Merhaba, Bilim ve Teknik Dergisi'nin Nisan iki bin yirmi beş sayısını sizin için mercek altına aldığımız bu e, derinlemesine yolculuğa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sayıda doğanın alarm zillerinden, yapay zekanın sağlık alanındaki umut veren adımlarına, oradan da gezegenimizin milyarlarca yıl önceki sırlarına uzanan pek çok başlık var.
Evet, oldukça zengin bir içerik gerçekten.
Amacımız da bu zengin içerikten en can alıcı noktaları, hani o düşündürücü detayları sizin için damıtmak.
Aynen öyle. Derginin sayfaları arasında birlikte gezinip öne çıkan bilimsel gelişmeleri, şaşırtıcı keşifleri ve önemli tartışmaları sizin için biraz daha açacağız, anlamlandıracağız.
Harika.
Bu yoğun bilgi akışında neyin gerçekten önemli olduğunu, neyin dikkat çekici olduğunu birlikte keşfedelim diyorum. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. İlk olarak doğrusu biraz sarsıcı bir veriyle başlamak istiyorum. W W F'in iki bin yirmi dört Yaşayan Gezegen raporu.
Evet, önemli bir rapor.
Dergideki makaleye göre bin dokuz yüz yetmişten iki bin yirmiye, yani sadece elli yılda izlenen yaban hayatı popülasyonlarının ortalama büyüklüğünde yüzde yetmiş üç gibi inanılmaz bir azalma var.
yetmiş üç, çok ciddi bir rakam bu.
Evet, yani doğayı ne kadar hızlı tükettiğimizin çok acı bir kanıtı gibi.
Kesinlikle öyle. Ve bu sadece ortalama bir değer, onu da belirtmek lazım. Yani Latin Amerika gibi bazı bölgelerde bu kayıp yüzde doksan beşlere kadar çıkıyor.
İnanılmaz.
Raporun ve tabii dergideki makalenin de altını çizdiği çok kritik bir kavram var. Kritik eşik noktaları.
Hı hı.
Bunlar bir kez aşıldığında ekosistemlerde ani, zincirleme ve geri dönüşü çok zor, hatta bazen imkansız değişiklikleri tetikleyen sınırlar. Şey gibi, hani devrilme noktaları deriz ya, öyle düşünün.
Peki, peki bu eşiklere örnek var mı dergide? Yani ne gibi tehlikelerden bahsediyoruz tam olarak?
Var tabii, var. En bilinen örneklerden biri mesela Amazon yağmur ormanları.
Evet.
Ormansızlaşma oranı yüzde yirmi yirmi beşi bulursa, ki bu orana yaklaşıyoruz, ormanın kendi iklimini yaratma yeteneğini kaybedip büyük ölçüde savanaya dönüşebileceği öngörülüyor.
Bu korkunç bir senaryo.
Korkunç, evet. Bu sadece oradaki biyoçeşitliliği yok etmekle kalmaz, küresel iklim dengelerini de tamamen alt üst edebilir. Bir başka örnek, mercan resifleri.
Hı hı.
Küresel ısınmayı en iyi senaryoyla, yani hedeflenen bir nokta beş dereceyle sınırlasak bile, resiflerin yüzde yetmiş ila yüzde doksanını kaybetme riskiyle karşı karşıyayız.
Bu kadar iyimser bir senaryoda bile mi?
Evet, maalesef öyle. Bu eşikler aşıldığında sadece doğa değil, bizim gıda zincirlerimiz, temiz suya erişimimiz gibi doğrudan hayatımızı etkileyen sistemler de tehlikeye giriyor.
Doğrusu ürkütücü bir tablo çizdiniz. Şimdi biraz daha farklı bir alana, teknolojiye geçelim.
Dergide beni gerçekten şaşırtan bir kullanım alanı vardı. Yapay zeka ve antibiyotikler.
Evet, o bölüm oldukça ilgi çekiciydi.
Yani antibiyotik direnci tüm dünyanın başındaki büyük dertlerden biriyken, yapay zeka bu konuda nasıl bir umut sunuyor?
Bu gerçekten heyecan verici bir alan. Dergideki makale, yapay zekanın özellikle de derin öğrenme ve e, grafik sinir ağları gibi, yani moleküllerin karmaşık yapısal ilişkilerini anlayabilen gelişmiş algoritmaların milyonlarca kimyasal bileşiği inanılmaz bir hızla tarayarak potansiyel yeni antibiyotikleri nasıl keşfedebildiğini anlatıyor.
Evet.
Halicin ve abausin gibi bilinen antibiyotiklerden farklı çalışan tamamen yeni sınıflara ait moleküller bu yöntemlerle bulundu.
Kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama e, peki bu yapay zeka modellerinin nasıl karar verdiği konusu var bir de şu meşhur kara kutu meselesi.
Ha evet.
Yani bir molekülün işe yarayacağını nasıl anlıyor tam olarak? Bu bir sorun teşkil etmiyor mu pratikte?
Çok yerinde bir soru. Yapay zekanın bir molekülün neden etkili olduğuna dair karar mekanizması, yani hangi özelliğe bakarak bu işe yarar dediğini tam anlayamadığımız kara kutu sorunu, evet, bu bir zorluk. Özellikle güvenilirlik, olası yan etkileri öngörme ve tabii yasal onay süreçleri açısından bir engel teşkil edebiliyor.
Anladım.
Ancak makalede de belirtildiği gibi araştırmacılar artık bu karar adımlarını daha şeffaf hale getiren, yani o kara kutuyu biraz aralamaya çalışan yeni algoritmalar üzerinde yoğunlaşıyorlar.
Güzel bir gelişme bu.
Kesinlikle. Hatta bu sayede vankomisin gibi çok güçlü, hani son çare antibiyotiklerle yarışabilecek yeni bileşikler de tespit edilmiş. Bu sadece ilaç geliştirmeyi hızlandırmakla kalmıyor, aynı zamanda on yıllardır başımıza dert olan antibiyotik direnci krizine karşı tamamen yeni bir cephane açma potansiyeli taşıyor. Belki de sizin veya sevdiklerinizin gelecekte ihtiyaç duyacağı bir cephane.
Umut verici gerçekten. Teknolojinin sunduğu bu umuttan şimdi de gezegenimizin milyarlarca yıl önceki e, dramatik geçmişine bir pencere açalım istiyorum. Avustralya'da bulunan dev bir meteor krateri haberi var dergide.
Evet, o da çok çarpıcı bir keşif.
Bu keşfi özel kılan neydi tam olarak?
Bu keşfin asıl önemi yaşından geliyor. Avustralya'nın Pilbara bölgesinde keşfedilen bu kraterin yaklaşık üç buçuk milyar yaşında olduğu tespit edildi.
üç buçuk milyar mı?
Evet, üç buçuk milyar. Bu da onu açık ara bilinen en yaşlı meteor krateri yapıyor. Önceki rekor iki virgül iki milyar yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam.
İnanılmaz bir fark. Peki neden önemli bu kadar yaşlı olması?
Çünkü dünyanın o ilk çok kaotik dönemlerinde bu tür devasa çarpmaların gezegenimizin kabuğunu şekillendirerek ilk kıtaların oluşumunu tetiklemiş olabileceğine dair güçlü bir hipotezi destekliyor.
Anladım. Yani kıta oluşumuyla bir bağlantısı olabilir.
Aynen öyle.
İşin ilginç yanı, araştırmacılar kraterin varlığını önce teorik modellerle tahmin edip sonra tam da işaret ettikleri yerde kanıtlarını bulmuşlar. Bu da teorinin gücünü gösteriyor.
Peki kanıtlar neler? Yani milyarlarca yıl sonra bir krateri nasıl teşhis edebiliyorlar, neye bakıyorlar?
En önemli kanıtlardan biri saçılma konileri dediğimiz, İngilizcesiyle shatter cones, özel jeolojik yapılar.
Saçılma konileri.
Evet, bunlar e, ancak dev bir meteor çarpmasının yarattığı aşırı yüksek basınç ve şok dalgalarıyla kayalarda oluşabilen, kendine özgü, genellikle böyle ağaç kabuğunu andıran konik desenlere sahip kırıklar.
Hmm.
Bu konilerin varlığı o bölgenin geçmişte muazzam bir çarpışma yaşadığının neredeyse kesin bir kanıtı sayılıyor. Dolayısıyla bu keşif, gezegenimizin ilk zamanlarına, o en eski dönemlere dair anlayışımızı gerçekten derinleştiriyor.
Bilim ve Teknik Dergisi'nin Nisan sayısından derlediğimiz bu kısa turda gördüğümüz gibi gezegenimizin karşı karşıya olduğu çevresel zorluklardan, yapay zekanın umut vadeden uygulamalarına ve dünyanın milyarlarca yıl önceki geçmişine uzanan çok farklı pencereler açtık sizin için.
Gerçekten de bilim, hani birbiriyle bağlantısız gibi görünen alanlarda bile sürekli yeni bilgiler ve düşündürücü sorular ortaya çıkarıyor. Belki de şu soruyu sormak lazım. Gezegenimizin milyarlarca yıl önceki o şiddetli olaylarını, o oluşum süreçlerini anlamak, günümüzdeki hassas ekolojik dengeleri koruma çabalarımıza nasıl bir perspektif katabilir?
Evet, ilginç bağlantı noktası.
Veya yapay zeka gibi güçlü araçlar keşifleri bu kadar hızlandırırken, bu ilerlemelerin getireceği faydaların hem insanlık hem de gezegenimiz için adil ve sürdürülebilir olmasını nasıl sağlayabiliriz? Yani bu sorular üzerine kafa yormak da en az yeni keşifler kadar değerli bence.
Kesinlikle. Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde, farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.